Evet, BİM mağazasına geldik. Aa, yağ var orada. Aa, yağ burada. Evet, 5 litrelik şöyle burada. Geç bilmiyorum. 130 liraya çekmişler.
Fotoğraf çekmeyelim. Sen zam yap.
Sen zam yapıyorsun ya. Allah Allah. Ne demek, ne alakası var?
Fotoğraf çekmiyoruz beyefendi.
Niye? Evet arkadaşlar, bak daha demin personelle tartıştım burada. Adam gelmiş fotoğraf çekmiyorsun diyor. Ben dedim ki sen zam yapıyorsun ya. Şimdi bu BİM, bu gördüğünüz BİM arkadaşlar, fiyatları 134 küsür liraya çekmiş. Yani 116'lık yağı 134 liraya çekmiş. Ha, böyle bir rezillik, böyle bir fırsatçılık olmaz. Hangi ülkede yaşadığımızı görün. Yani daha ne